İbrahim Ethem ile Şakikül Belhi Mekke'de karşılaşır. İbrahim Şakik'e seni bu duruma getirmeye sebep ne oldu diye sorar. Şakik şöyle cevap verir. Bir gün çöle varmıştım. Kıraç bir yerde yatan, kanatları kırık bir kuş gördüm. Kendi kendime burada oturayım ve bu kuşun rızkının nereden geldiğini gözetleyeyim dedim. Kuşun karşısına yere çöktüm. O sırada gagası arasında çekirge taşıyan başka kuş geldi. Kırık kanatlı kuşun yanına konarak gagası arasındaki çekirgeyi onun gagasına bıraktı. Bu durumu görünce bu kuşu öbürüne vasıta kılan Ulu Allah, nerede olursa olayım benim rızkımı da sağlamaya kadirdir diyerek kazanç peşinden koşmaya son verdim. Ve kendimi tamamen ibadete adadım. İbrahim Ethem ona, peki neden sen o kırık kanatlı kuşa yiyecek taşıyan sağlam kuş olup da yüksek derecede olmak istemiyorsun? Sen Peygamberimizin veren el, alan elden daha hayırlıdır diye buyurduğunu duymadın mı? Bu cevabı alan Şakik, İbrahim'in elini tutarak öptü. Sen bizim üstadımızsın dedi ona.